Kronik bel ağrısının çözümü düşündüğümüzden çok daha yukarıda olabilir. Yeni bir çalışmada araştırmacılar kulak yoluyla yapılan vagus sinir uyarımının yalnızca ağrıyı değil aynı zamanda dengeyi de etkileyebileceğini ortaya koydu. Vagus hem ağrı algısı hem de inflamasyonda önemli rol oynayan bir sinirdir. Parasempatik sistemi aktive ederek vücutta sakinleştirici bir etki yaratır. Bu sayede kronik ağrının altında yatan nöroinflamasyonu baskılayabilir. Ayrıca beyinden çıkan en uzun kraniyal sinir olan vagus kalpten bağırsaklara kadar birçok sistemi de etkiler. Bu çalışma bel ağrısına yaklaşımda yalnızca kas iskelet sistemini hedeflemenin yeterli olmadığını, sinir sistemi odaklı bütüncül modellerin de devreye girmesi gerektiğini bizlere gösteriyor. Araştırmacılar bu etki mekanizmasını vagus sinirinin ağrıyı azaltması, inflamasyonu baskılaması ve otonom sinir sistemi aracılığıyla motor kontrolü iyileştirmesiyle açıklıyor. Özellikle denge problemi yaşayan kronik bel ağrılı bireylerde vagus sinirine yönelik bu tarz müdahalelerin gelecekte çok daha fazla konuşulması muhtemel görünüyor.